İnşallah. Değerli kardeşlerimiz, şimdi de aramızda misafir hocalarımız var. Giresun İl Müftümüz de aramızda bulunuyor. Şu anda ilahiyatçı yazar Hızır Kartal hocamızı mikrofona arz ediyoruz efendim. Bir selamlama konuşması yapacaklar.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi mukevvinil ekvan, el-mevcud bila mekan, el-munezzeh anil ayni vel keyfi vel heyeti vel sureti vel eşkal. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahabetihi tayyibin tahirin. Alemlerin Rabbi olan, hiçbir şeye benzemeyen, mekandan, şekilden, zamandan, sınırdan münezzeh olan Allahu Teala'ya hamdolsun. Peygamberimiz Muhammed'e, âline, ashabine, etba'ine salat ve selam olsun. Değerli Müslümanlar, Allahu Teala bu toplantımızı hayırlı toplantılardan eylesin. Ve buradan ayrılışımızı hayırlı ayrılışlardan eylesin. Allahu Teala bu mübarek Kur'an kursuna yardım edenlerden razı olsun. Ve burada görev yapan hocalarımızdan da Allah razı olsun. Ve ayrıyeten çocuklarını bu mübarek Kur'an-ı Kerim'in tilavetini öğrenmek ve öğretmek için gönderenlerden de razı olsun. Bu büyük bir nimettir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte buyurdu ki: "Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemeh." Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir. Ne mutlu! Allah'a hamdolsun. Değerli müminler, Kur'an-ı Kerim'den hocalarımız çok anlattılar. Allah kendilerinden razı olsun. Ben ehl-i sünnetin akidesine değinmek istiyorum. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: "Usikum bi ashabi thummellezine yelûnehum thummellezine yelûnehum."
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, sizlere sahabelerimi tavsiye ediyorum. Onlardan sonra gelenleri, onlardan sonra gelenleri, yani tabiinleri ve tabi tabiinleri, İmam Ebu Hanife gibi radıyallahu anhu, Nu'man ibn Sabit, İmam Malik gibi, İmam Şafii gibi, İmam Ahmed ibn Hanbel gibi, bu dört ehli sünnet mezhebi alimlerin bize bu mübarek akideyi nakleden o mübarek zatlar gibi ve ayrıyeten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin övmüş olduğu o mübarek Fatih Sultan Mehmet'i, Fatih Sultan Mehmet hangi akideyle geldi? Maturidiye akidesiyle geldi. Ehl-i sünnetin akidesiyle geldi. Onlar bugüne kadar bu mübarek akideyi bize öğrettiler. Bugüne kadar bu mübarek akideyi bize taşıdılar. Fatih Sultan Mehmet'i Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vahiy ile övdü. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyurdu ki: لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِينِيَّةِ وَلَنِعْمَ الْأَمِيرُ أَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ وَذَاكَ الْجَيْشُ. Bunu söyleyen Peygamberimiz Muhammed vahiy ile söyledi. Kimi övdü? Fatih Sultan Mehmet'i övdü. Fatih Sultan Mehmet hangi akideye sahipti? Ehl-i sünnet akidesine sahipti. İmam Maturidi'nin akidesine sahipti. Yani onlar bize öğrettiler ki Allahu Teala hiçbir şeye benzemez. O mekandan, şekilden, zamandan, sınırdan münezzehtir. Allah gökte değil, arşın üzerinde değildir. Allahu Teala mekansız olarak vardır Subhanahu ve Teala. Allahu Teala bütün mekanları, yerleri yaratmadan önce mekansızdır. Ve bütün yerleri yarattıktan sonra Allah yine mekansızdır. Çünkü Allah değişmez Subhanahu ve Teala. O insanları, cinleri, melekleri, hayvanları, aydınlığı, karanlığı yarattı. Onlara benzemez ve onlara ihtiyacı yoktur. Allah Subhanahu ve Teala ruhu yarattı, ruh değildir. Allah Subhanahu ve Teala her şeyi yarattı, hiçbir şeye benzemez. Ve iman ediyoruz ki Allah bütün peygamberleri İslam diniyle gönderdi. İsa peygamber Hristiyan değil, Musa peygamber Yahudi değildir. Bütün peygamberler Müslümandırlar ve İslam'ı öğrettiler.
Adem peygamberden Muhammed peygambere kadar aleyhissalatu vesselam. Delil ne? Kur'an-ı Kerim. Allahu Teala buyuruyor ki İnne dîne indallâhil İslam. Başka bir ayet-i kerimede وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Her kim ki İslam dininden başka bir hak din vardır dese ya da başka bir din edinirse o ahirette husrana uğrayacaktır. Yani Müslümanlardan değildir. Değerli müminler, Allahu Teala bütün peygamberleri küfürden korudu. Büyük günahlardan ve kıymet düşürücü küçük günahlardan korudu. Yani hiçbir peygamber yalan söylemedi, içki içmedi, zinaya niyet etmedi ve düşmedi. Kesinlikle iğrendirici, tiksindirici bir hastalığa yakalanmadı. Ehl-i sünnetin alimleri, İmam Ebu Suud Hazretleri, Fatih Sultan Mehmet'in hocalarından Muslihiddin Efendi, Akşemseddin Efendi ve başka mübarek zatlar buyurdular ki, peygamberler iğrendirici hastalığa düşmekten beridirler, korunmuşlardır. Hiçbir peygamber güneşe, aya, yıldıza ibadet etmedi. İbrahim peygamber güneş için o benim ilahımdır demedi. İbrahim peygamber aleyhisselam güneşe, aya, yıldıza ibadet eden insanlara gidip dedi ki, bu benim Rabbim ha, bu ilah olamaz. Çünkü bir halden bir hale değişir. Ve yine Yusuf peygamber kesinlikle zinaya niyet etmedi ve düşmedi. Davud peygamber kesinlikle böyle bir hataya düşmedi. Bir kişiyi gönderip karısıyla evlenmek istemedi. Eyyub peygamber aleyhisselam kesinlikle iğrendirici hastalığa yakalanmadı. Allahu Teala bütün peygamberleri bu tür şeylerden korudu. Değerli müminler, ve iman ediyoruz ki bütün melekleri Allah nurdan yarattı. Melekler yemezler, içmezler, uyumazlar. Melekler kadın değil, erkek değiller ve kesinlikle kadın şekliyle şekillenmezler. Ancak erkek şekliyle şekillenirler, cinsel organı olmadan. Çünkü Allahu Teala melekleri cinsiyetsiz olarak yaratmıştır. Ve her meleğin vazifesi vardır. Bazı melekler bizim hayırlarımızı, günahlarımızı yazmakla vazifelidir. Bazı melekler çocuk anasının karnında yüz yirmi günlük iken onun vücuduna ruhu indirmekle vazifelidir. Bazı melekler yağmuru indirmekle vazifelidir. Bazı melekler dağlarla vazifelidir. Her meleğin <clears throat> ayrı bir yeri, ayrı bir görevi var değerli müminler.
Ve iman ediyoruz ki bütün melekler Allah'ın evliyalarıdır. Hiçbir melek günah işlemez. Allah Et-Tahrim suresinin altıncı ayetinde buyuruyor ki لَا يَعْصُونَ اللّٰهَ مَا أَمَرَهُمْ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ. Kesinlikle melekler günah işlemezler. Allahu Teala onları neyi emrettiyse onu yerine getirirler. Demek ki Allahu Teala bütün mahlukatlardan münezzehtir. Ayetler çok değerli müminler. Vaktimiz mahdut, fazla vaktinizi almak istemiyorum. Allahu Teala Eş-Şura suresinin on birinci ayetinde buyuruyor ki لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْء. Allah hiçbir şeye benzemez. Başka bir ayeti kerimede وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. Allahu Teala'nın dengi benzeri yoktur. Başka bir ayeti kerimede فَلَا تَضْرِبُوا لِلّٰهِ الْاَمْثَالِ. Allah'a yaratılmışların misallerini vermeyiniz. Başka bir ayeti kerimede هَلْ تَعْلَمُ لَهُ سَمِيًّا وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْاَعْلَى. En yüce sıfatlar Allah'ındır değerli müminler. Değerli müminler, sözümü bitirmeden önce şuna da değinmek istiyorum. Eski hocalarımızın kitaplarına dönelim. Osmanlı dönemindeki Şeyhülislamların kitabına dönelim. O müminler, o büyük zatların kitabına dönelim. Daha önceki o ehli sünnetin alimlerin kitaplarına dönelim. Çünkü dinimiz değişmez. Dinimiz Peygamberimiz zamanında iman olan bugün de imandır. Peygamberimizin döneminde küfür olan bugün de küfürdür. Peygamberimizin döneminde sevap olan, hayır olan bugün de hayırlıdır. Neden bunu söylüyorum? Çünkü üzülerek söylüyorum. Bugün Türkiye'de öyle ehli sünnetin dışından gelip peygamberlerin kabrini ziyaret eden, evliyaların kabrini ziyaret eden Müslümana müşrik diyorlar. Peygamberimizin mevlidini okuyan kimseye orada kesilen hayvan domuz, domuz kesilmiş gibidir diyorlar. Kur'an-ı Kerim ölüye ölüye okuduğumuz zaman, sevabı gönderdiğimiz zaman diyorlar ki ölüye mi indi Kur'an-ı Kerim, diriye mi indi? indi? Sizin yaptığınız haramdır diyorlar.
Peygamberimizin mübarek kabrini ziyaret etmek istediğimiz zaman bizleri şirkle itham ediyorlar. Birisi internette öbürüne soruyor ki Osmanlılar, diyor ki onlar mezarcıydılar. Onlar şu ana kadar belli mezarcıydılar. Yani evliyaların kabirlerini ziyaret ediyorlardı ve bu şirktir diyorlar. Allah bizleri sizleri korusun. Değerli müminler, vatanımıza, milletimize sahip çıkalım. Birlik, beraberlik içerisinde olalım. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki innemel mu'minûne ihve. Ve Peygamberimiz hadis-i şerifte buyurdu ki Müslüman Müslümanın kardeşidir. Fitnelere yol vermeyelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Selman minne ehlil beyt. Selman bizdendir, bizim kardeşimizdir. Hazreti Ömer radıyallahu anhu, Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Bilal-i Habeşi'yi azat ettiği zaman dedi ki bizim Efendimiz, bizim Efendimiz'i azat etti. Hazreti Ömer, Hazreti Bilal'dan daha çok üstündür ama bize kardeşliği, birlik, beraberliği öğretmek için. Onun için şu şiarla Müslüman Müslümanın kardeşidir. Rengi, dili ne olursa olsun Müslüman Müslümanın kardeşidir. Allahu Teala Müslümanların birliğini bozmasın. Müslümanların kalplerini birleştirsin. Sözlerini birleştirsin. Allah Subhanahu ve Teala hepinizden razı olsun. İki dakikam kaldı herhalde hocam. Bir şey daha değinmek istiyorum inşallah. Değerli müminler, nasıl ki abdesti bozan bazı şeyler var ise bazı şeyler insanın imanını bozar. Onun için diyorum ki eski alimlerin kitaplarına dönelim. Ne gibi şeyler? Bir kimse Allah'a söverse, bir peygambere söverse, bir meleğe söverse, kadere söverse, bir Müslümandan kızdığı zaman senin dinine, imanına, kitabına diye söverse, o insan İslam'dan ayrılmıştır. Eğer bir kimse ben Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerine inanıyor, bazılarına inanmıyorum dese, eğer bir kimse Kur'an-ı Kerim'i gördüğü halde çöpe atarsa ya da ayağıyla üzerine basarsa, o insan Müslüman değildir. Ya da Allah göktedir, arşın üzerindedir dese, O insan İslam'dan ayrılmış olur. Ya da peygamberlerin, evliyaların kabirlerini ziyaret etmek şirktir dese, o insan İslam'dan ayrılmış olur. Allah hepimizi korusun. Böyle bir şeye düşen kimse ne yapması gerek? Her şeyin bir kapısı olduğu gibi İslam'ın kapısı kelime-i şehadettir. Yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allah'ın bereketi, rahmeti hepimizde, hepimizin üzerinde olsun. Allah hepinizden razı olsun ve mübarek değerli kardeşlerimin, mezun olan değerli kardeşlerimizin üzerine olsun. Allahu Teala onları bereketli kimselerden eylesin. Vatanına, millete, dine hakkıyla hizmet edenlerden eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirin. Peygamberimiz Muhammed aleyhissalatu vesselamın ruhuna ve bütün peygamberlerin ruhuna ve Müslümanların ruhuna Allah rızası için El Fatiha.
Hızır kardeşimize, Hızır hocamıza teşekkür ediyoruz bu güzel sohbetinden dolayı. Allah kendilerinden razı olsun. Değerli Hazirun, içimizde çok muhterem hoca efendiler var. Çok sayıda. Takdir edersiniz ki mevcut program sınırlı ama bu hoca efendilerimizin durumu da ilim deryası olması hasebiyle istifade etmek isteriz. Ama buna zamanımız el vermediği için onlardan kursumuz yöneticileri adına özür diliyoruz. Kendilerinden Allah razı olsun diyoruz değerli kardeşlerim. Değerli Hazirun, şimdi bu kursumuzdan mezun olacak olan altmış beş öğrencimizden kimler olduklarını arz ederek konu finaline geçmeden önce bir aşrı şerif daha dinleyerek ondan sonra finalist hocamızı inşallah dinleyeceğiz. Bu arada Giresun müftümüzün de Necati Akkuş hocamızın da beş dakikalık bir selamlama konuşmasını dinleyeceğiz işte. Değerli kardeşlerimiz, bu icazet alan kızlarımızın, yavrularımızın, Allah onlardan razı olsun. Birçoğumuzu vebalden kurtarıyorlar, birçoğumuzu, çoğunluğumuzu. Onlar en zor olana tabi oldular. En zor olana. Allah onların yolunu kolay kılsın. Dünyalarını, ahiretlerini mamur eylesin inşallah.
Bu kardeşlerimizin Arapça ilmini öğrendikleri gibi fıkıh, tefsir ve hadis noktasında büyük güzelliklere vakıf olduklarını öğreniyoruz. Bu bacılarımızdan mezun olanların, özellikle Arapça tedrisatı yapan kardeşlerimizin bin civarında hadisi şerif ezberlediklerini biliyoruz. Ne diyorsunuz bu işe? Bin hadisi şerif dile kolay değil mi? Öyleyse onlara çok dua edelim. Bundan sonra bu kurslarımızın devamını sağlamak, buralardan böyle güzel evlatlar yetiştirmek için her birimizden mutlaka bu kurslarımızda ya da İmam Hatiplerimizde en azından bir öğrencimiz olması lazım. Bir öğrenci. En az. Değerli kardeşlerim, şu anda bu kursumuzdan, Arapça ilimlerinden, İslam fıkhından, tefsirinden bizim anlayacağımız manada mezun olup o bahsettiğimiz sayıda hadisi şerifleri ezberleyip mezun olacak kızlarımızın isimlerini sizlere arz ediyorum. İlçelerini de söyleyeyim. Merve Özdemir, Arsin, Trabzon. Betül Tiryaki, Arsin, Trabzon. Fatma Yıldırım, Arsin, Trabzon. Elif Özdemir, Arsin, Trabzon. Esra Altıntaş, Arsin, Trabzon. Saliha Yeğin, Kelkit, Gümüşhane. Fatma Küçük Osman, Araklı, Trabzon. Elif Bayraktar, Araklı, Trabzon. Havva Çakır, Kelkit, Gümüşhane. Hatice Demet, Gümüşhane. Tuğba Soydaş, Gümüşhane. Ebru Erk, Köse, Gümüşhane. Şule İnan, Akçaabat, Trabzon. Rabia Doğan, Kelkit, Gümüşhane. Nuray Çelik, Bağcılar, İstanbul. Nagihan Cebel, Köse, Gümüşhane. Zeynep Küçük Osman, Araklı, Trabzon. Nesrin Çolak, Suluova, Amasya. Tenzile Boşluk, Sürmene, Trabzon. Ebru Gönül Çolak, Çaykara, Trabzon. Hümeyra Akgül Ayvaz, Yomra, Trabzon. Ayşe Tuncay, Bourgogne Jolie, Fransa.
Sena Nas, Gümüşhane. Meşhure Köklü, Amasya. İlknur Fidan, Yeşilyalı Trabzon. Sema Soyyiğit, Avcılar İstanbul. Elif Coşkun, Köse Gümüşhane. Fatma Karatay, Kelkit Gümüşhane. Pınar Çağıran, Kelkit Gümüşhane. Sema Çelik, Kelkit Gümüşhane. Kübra Gümüştaş, Araklı Gümüşhane. Araklı Gümüşhane ne yazmışlar? Nesime Aydın, Kelkit Gümüşhane. Tuğba Kartal, Kelkit Gümüşhane. Şeyma Çobanoğlu, Kelkit Gümüşhane. Mine Şahin, Kelkit Gümüşhane. Büşra Fidan, Kelkit Gümüşhane. Hatice Duran, Kelkit Gümüşhane. Büşra Tok, Köse Gümüşhane. Hatice Boşluk, Sürmene Trabzon. Ayşenur Aktürk, Trabzon. Gülsüm Erbay, Araklı Trabzon. Refika Yıldırım, Erdemli Mersin. Sümeyye Öner, Çaykara Trabzon. Allah kendilerine hayırlı başarılar versin. Efendim? Evet. Şimdi de hafızlık icazeti alacak olan kızlarımızın isimlerini arz ediyorum. Ayşe Demirci, Arsin Trabzon. Emine Demiröz, Arsin Trabzon. Betül Beder, Arsin Trabzon. Ebru Beder, Arsin Trabzon. Sinem Küçük, Arsin Trabzon. Ayşe Aydın, Arsin Trabzon. Zehra Nur Aktürk, Trabzon. Hatice Ceylan, Trabzon. Mine Bayrak, Araklı Trabzon. Tuğba Reis, Trabzon. Hümeyra Bülbül, Çarşıbaşı Trabzon. Emine Yolcu, Şalpazarı Trabzon. Sümeyye Başar, Of Trabzon. Rümeysa Gönan, Çaykara Trabzon. Ayşe Coşkun, Köse Gümüşhane. İmran Çakır, Kelkit Gümüşhane. Sultan Yaşar, Gümüşhane. Hanife Sunay, Köse Gümüşhane. Kübra Naz, Kelkit Gümüşhane. Zeynep Kartal, Kelkit Gümüşhane. Ayşe Özay, Kelkit Gümüşhane. Şuheda Demir, Zonguldak. Allah hepsinden razı olsun. Değerli kardeşlerim, değerli hazirun, bu yavruları yetiştiren hocalarımızdan, analardan, babalardan Rabbim razı olsun.